Burada kaldık. Devam edelim. F4 demiş. X yerine 2 yazdığımızda ne olur? Burası F4 olur. 2 kere 4 eksi 6 eksi 2. Yani şurası eksi 2 oldu. Eksi GM eşittir 1. Bunu karşıya attığımda artı 2 3 GM her tarafı eksiye böldüğümde eksi 3 oluyor değil mi? GM eksi 3. Şu ifadede hani içleri ve dışları birbirine eşitleyebiliriz ya. Şunu mesela ben eksi 3'e eşitlesem x 0 olması gerekiyor değil mi? Yani x'e 0 yazdığımda g eksi 1 ne oluyormuş? Eksi 3 oluyormuş. Öyleyse m de buradan eksi 1 olur. Cevabım Bursa. Şimdi bakalım burada reel sayılar eksi 1 için f kök 5 eksi 1'i sormuş. Şimdi bunu öncelikle direkt yazmayacağız tabii ki. Öncelikle bunu bir çarpanlara ayırmadan x parantezine alalım mesela. Ne olur? Böyle oldu değil mi? X parantezine alalım. X küp eksi 1 oldu. X'ler birbirini götürdü. Şimdi bunu ben ne yapalım? Şimdi böyle bir ifade gördüğünüzde 3, 6 hani bu bunun iki katı vesaire küp gördüğünüzde şey aklınıza gelsin. İki kare farkı aklınıza gelsin. Bu mesela x küp kökün karesi eksi 1'in karesi olarak düşünün, tamam mı? X küp eksi 1 çarpı x küp artı 1 diye yazabilirim bunu. Bunlar birbirini götürdüğünde bu ifade kaldı. Yani benim fx'im buna eşitmiş. Şimdi ben x yerine kök 5 yazabilirim. Kök 5 yazayım. Artı 1. Kök 5'in küpü ne olur? Şimdi bu küp aslında nedir? Şu kök içerisindeki ifadenin içine yazarım değil mi? Kareköklerde öğrenmiştik. Kök 125 yani artı 1. Bir de şurada eksi 1 vardı. Onu da yazalım. Çünkü ben şu arada f kök 5'i buldum. Bir de yanındaki eksi 1'i unutmuyoruz. Bunlar gitti. Bu da nedir? 5 kök 5 eşit. Yani cevabım Bursa.
Bize f3'ü sormuş. Şimdi şu ifadeyi 3'e eşitlediğimizde 3 üzeri x eşittir 2 olur. Şimdi şunu düzenleyeyim. 3 üzeri x'in küpü artı 3 üzeri x çarpı 9 eksi 5. 3 üzeri x yerine 2 yazdığımda 8 artı 18 eksi 5 26'dan 5 çıkarsa 21 olur. 12 Ceyhan. Bize m artı n'yi soruyor. Şimdi ne yapacağız? X yerine mx artı n'yi yazacağız ve eşitleyeceğiz. Oradan hani polinom eşitliğinden x'in katsayısı ve sabit sayılar birbirine eşit olacak. Veyahut da mesela ben şöyle düşündüm. Bakıyorum hani şuralar birbirine eşit olması için x yerine ne yazabilirim diye düşündüm. X yerine mesela 4x artı 8 yazarsam eşit olur. X yerine 4x artı 8 yazarsam. <clears throat> Yazdım, ne oldu? 8x artı 13 oldu şu üst kısım. Yani şurayla şura birbirine eşit olduysa x'in bu M4 olur. N'de 8 olur. Cevabımız 12 olur. Hani bu şekilde yapmayıp bunu yerine bunu yazıp da çözümleyebiliriz.
Şu soruya bakalım. Şimdi bunu içler dışlar çarpımı yaptığımızda bu ifade bu ifadeye eşit olacak. X yerine OLS koyalım. 2x eksi 7 eksi 3 eşittir 5 üzeri 1 eksi 2x eksi 3. Şu üstler birbirine eşit olacak. 2x eksi 10 eşittir eksi 2 eksi 2x. Bu buraya geçti. 4x eşittir 8. X buradan 2 çıktı. Cevabımız Edirne. Şimdi bakıyorum bize f0'ı sormuş. Şu ifadeyi 0'a eşitlersem eğer 2 üzeri x 5'e eşit olur. Şimdi şunu düzenleyeyim. 2 üzeri x'in karesi eksi 2 üzeri x artı 1. 2 üzeri x'e 5 demiştik. 5'in karesi 25 eksi 5 artı 1'den 20 artı 1 21 yani 15 Denizli. Doğru. Soruya bakalım. Önce G0'ı bulalım. G0 için 0 küçüktür 1 ise bunu uygulayacakmışım. 3 oldu buradan. 3 artı 2 5. G5 için de bunu uygulayacağım. 7'den 5 çıktı 2 yani 16 Bursa. Doğru. Bakalım bize F11'i sormuş. Bu Gx yerine şunu yazdığımda ne olur? 2x artı 10 olur. 2 üzeri f x yerine de 11 yazalım. Şimdi F11'e ihtiyacımız var çünkü. 22 32 oldu. 32 de 2 üzeri 5 eşit. Demek ki F11 5'miş. Burası 5. Eksi. Şimdi x yerine eksi 3 yazdığımda eksi 3 <clears throat> eksi 6 4 olur. O da 2'nin karesi. O da 2'ye eşit. Yani cevabımız 3 Denizli. 17 Denizli bakıyoruz. Doğru. Bize bunu sormuş. Şimdi ne yapalım? X yerine bir dakika bir düşünelim be. Şöyle x yerine 9 değil de mesela şuna göre 2 yazdığımda ne olur diye baktım. Buradan f4, buradan da f-3 çıktı. Yani şuradaki sonuca benzer bir şey çıktı. X yerine 2 yazacağım o yüzden f-3 eksi f4. X yerine 2 yazdık. 4 eksi 8 artı 3. Eksi 4 artı 3 daha eksi 1. Şimdi şu ifadeye baktığımda bu ifadenin tam eksilisi oluyor değil mi? Evet. Bunu eksiyle çarpalım. Artı 1 18 Denizli. Bana a'nın kaç olduğunu sormuş. Şimdi bakıyorum ne yapabilirim? X yerine 3 bir de eksi 3 koyacağım. X yerine 3 koyayım. 9 artı 3a eksi a artı 1. Sonra x yerine eksi demiş. Şöyle parantez yapalım. X yerine eksi 3 koyalım. 9 eksi 3a eksi a artı 1 eşittir 24'müş. Şimdi bunu çözümleyelim. Eksi 9 bunlar gitti. Artı 3a 6a oldu. Artı a artı a oldu. Bunlar gitti. Burası da eksi 1 olacak. Artı 1 eksi 1 birbirini götürdü. Burada 6a 24 eşit a'da 4 çıktı. Cevabımız Denizli. 19 bakıyorum. Denizli doğru.
Şimdi bana f eksi 2'nin eksi 17 olduğunu söylemiş. F2'yi soruyor. Şimdi burada x yerine eksi 2 koyalım. Şurası da eksi 17 olacak. X yerine eksi 2 koyduğumda eksi 8a eksi 2 koyduğumda eksi 2b <clears throat> bu eksi 17'ye eşit olacak. Artı 3 buradan ne olur? Eksi 14 eşitmiş. Yani her tarafı 2'ye ve eksi ile çarpıp 2 ile 2'ye bölersem 4a eksi b eşittir. Eksi ile çarptım her tarafı, 4a artı b olur. Burası da 7 olur. Tamam. Şimdi benden f2'yi soruyor. X yerine 2 koyayım. Bakalım nasıl olacak. 8a artı 2b eksi 3'ü soruyor. Bak bakın şurada 8a, burayı 2 ile çarptığımda 8a artı 2b'yi elde ederim değil mi? Yani burası 14 eksi 3'ten 11 olur. Yani böyle kaldı ya mesela sonucumuz, şey yapmayalım. Şimdi ne yapacağım diye durmayalım. Hemen bize ne soruluyorsa onu da bir çevirelim. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Şu sorumuza geçelim. Eğer mesela iki tane f varsa soruda ya bir ipucu yakalayacağız ya da f'lerden birini yok edeceğiz. Mesela ben şu f'i yok edebilirim. X yerine 1 yazarsam burası yok olur. X yerine 1 yazayım öyleyse. Ne oldu? F3 eşittir 1 artı 2 3. 3'ten 1 çıktı 2. F3 2 buldum. Şimdi x yerine 2 3 yazdığımda bu sefer ne olur? X yerine 3 yazdığımda 2 çarpı F3 artı F5, x yerine 3 yazıyorum. 9 artı 6 eksi 1. Şimdi şuradaki ifadeyi 2 bulmuştum. 4 oldu burası. 9 artı 6 15 14. 14'ten çıktı 10 oldu. Yani cevabımız Ceyhan, 21 Ceyhan doğru. Şöyle bakıyorum soruya. X yerine 2 koyayım diyorum. Hani F2 belli olduğu için. F2 oldu. <clears throat> F2 yerine eksi 1 koyduğumdan şurası F0 olur zaten. Beni sonuca götürecek. X yerine 2 koyduğumda 12. Yani cevabım Ceyhan. Çözelim hemen. 1. 1 eşitse bunu kullanacağız. 5 oldu. Artı eksi 3 küçüktür. Bunu kullan. Eksi 9 eksi 7 eksi 7 artı 5 eksi 2 bölü x yerine 2 2 2 4 eksi 2 2 eksi 1 yani 23 Ceyhan.
Şimdi bu soruyu nasıl çözeceğiz? Şimdi böyle bir x bir eksilisi verilmişse eğer sorularda bir x yerine 3 yazın, bir de x yerine eksi 3 yazın. Yani amacımız taraf tarafa toplamak ve sonuca ulaşmak aslında. Şimdi x yerine 3 koyduğumuzda f3 artı f eksi 3 9 oldu. X yerine eksi 3 koyduğumda 2f eksi 3 artı f3 eksi 3 koyduk. Eksi 6 eksi 3 oldu. Şimdi ben bunları taraf tarafa topladığımda 3f f3 artı 3 tane f eksi 3 6 oldu. Yani f3 ile f eksi 3'ün toplamı her tarafı 3'e bölersem 2 olur değil mi? Şimdi f3 ile f eksi 3'ün toplamı 2 ise bu ifadeden bunu çıkardığımda f3'ün ben 7 olduğunu bulurum. Yani bunu işte eksi 2 ile çarpıp taraf tarafa yok etme metodunu da kullanabilirsiniz. Cevabımız 7 olur. Bu videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere.